Selam millet. Bugün biraz Nietzsche'nin "Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir" sözü üzerinden konuşalım. Nietzsche acının aslında sadece bir sınav olmadığını, aynı zamanda bizi dönüştüren, yeniden inşa eden bir araç olduğunu söylüyor. Yani acı çekmeden gelişmek, kendimizle yüzleşmeden güçlenmek neredeyse imkansız. Modern dünyada çoğumuz acıdan kaçıyoruz. Hemen rahat etmek, mutlu olmak istiyoruz. Sosyal medyada hep pozitif paylaşımlar, kolay hayat beklentileri var. Fakat işin aslı acı bize kim olduğumuzu hatırlatır. Yıkıldığımızda karakterimizi inşa ederiz. Acı o anlarda bizi en çok tanıtır. Çünkü en derin dönüşüm tam o zor anlarda başlar. Bazen acı çektiğimizde o an kendimizi çok kötü hissediyoruz. Fakat unutmayın, yıkılmadan yeniden doğmak, kaybetmeden değer kazanmak mümkün değil. Acıyı bastırmak yerine onunla yüzleşirsek aslında kendi cehennemimizden geçip daha sağlam bir benliğe kavuşuruz. Çünkü gerçek güç her şey yolundayken değil, tam en derin çöküşte yeniden ayağa kalkabilmekte yatar. Modern insanın konfor dünyası acıyı yok saymaya çalışıyor. Ama acı içimizdeki gerçek sesi açığa çıkarır. Kim olduğumuzu, neye değer verdiğimizi gösterir. Eğer acıyı doğru değerlendirebilirsek o zorluklar bizi daha gerçek, daha güçlü yapar. Yani sonuç olarak acı çekmek zor olsa da o acı bizi dönüştürür, bize gerçek gücümüzü hatırlatır. Başarı sadece kazandığımızda değil, o yolda kim olduğumuzu da ortaya koyduğumuzda anlam kazanır. Ben Ali Polad, diğer videoda görüşmek üzere.